Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kampta şu denizi görür müsünüz? Çok güzel. Evet arkadaşlar, sonra ben size şey göstereceğim çadırın içine. Öyle gösterememiştim. Şimdi yüzüyorum.
Evet, önce yüzelim sonra çadırımızı göstereceğiz. Hadi bakalım.
Anne ama ilk önce kolluk su simitsiz olsun sonra.
Ama orası birazcık derin olabilir.
Değil.
Bence alalım yanımıza.
Değil anne, değil.
Peki sen bilirsin. Hadi bakalım.
Ben derinsiz değilim.
Deniz ayakkabılarını giymek ister misin? Ayağına taş batabilir. Arkadaşlar suyun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Tertemiz. Uy ama çok soğuk. Buz gibi.
Bana niye?
Fethiye'de girdiğimiz anda sıcacıktı ama burası bayağı bir serin. Ya denizin dibine bakın. Çok güzel. Nasıl berrak, cam gibi derler ya, aynı o şekilde. Evet, benim kızımla eşim burada. Nilay'ın boyunu geldi, yani boy veriyor şu an Nilay. Tam boyunda Nilay'ın. Hadi kızım ayaklarını falan çırp. Taş atmıyoruz. Kızların kafasına gelir, taş atma. Tamam mı?
Denize atıyorum. Ama kafama
Kafasına gelir. Bak abla orada.
gel.
Aşkım su nasıl?
Anne!
Gayet iyi değil mi? Girince alışıyorsun.
Yürüyüşümüzü.
Hadi yüz bakalım. Ayaklarını çırp. Çırp ayaklarını. Çocuk tam yüzmeyi gösteriyordu. Ablasının yaptığına bak ya.
Belo yapma yavrum.